Bu kez hep kiracı ve ev sahibi arasındaki çatışmalardan bahsediyorduk ya, bu kez işin içine ev sahibinin oğlu da giriyor ve işte aslına bakarsanız olay orada başlıyor. Ev sahibinin oğlu kira zammı yüzünden kiracıyı darp etti. Kartal'da yaşandı olay. Aynı evde yıllardır kirada oturan vatandaş ev sahibinin 6 bin lira yapmak istediği kiranın 5 bin lira olmasını istedi ve aslında ev sahibi ile kiracı aralarında anlaştılar. Fakat ev sahibinin oğlu tarafından saldırıya uğradı. Ev sahibi anlaşmış olmasına rağmen oğlu sen bu evden çıkacaksın diye kiracıyla diretince arada bir tartışma yaşandı ve ev sahibinin oğlu kiracıyı darp etti. Mağdur kiracının bir VTR'si var, izleyelim.
Benim kiram 1500 TL'ydi. 1500 TL'den 6000 lira yükselteceğini söyledi. Ben de kabul etmedim tabii haliyle. Cumhurbaşkanımızın bu konuyla ilgili açıklamaları vardı. %25 zam, onun dışında herhangi bir şey olmayacağını. Buna rağmen 6000 lirada ısrar etti. En son pazarlıkla 5000 liraya indirdik. İşte bu ikinci ay zamlı şeyimiz. Dün burada olay günü işte 2 gün önce evden dışarı çıktım. Kapının önünde oğluyla karşılaştım. Oğlu da bana evden çıkacaksın diye söyledi. Ben de benim muhatabım siz değil, babanız gelsin bana söylesin, ben çıkayım. O da hayır, ısrarla çıkmamı ısrar etti. Ben yoluma devam ettim. Tekrar beni çağırdı. Bu kez agresif bir tavırla hayır evden çıkacaksın dedim. Ben de babam bana çık desin ben çıkayım ama sen çıkaramazsın. Sen çık diyor, çıkarabiliyorsan çıkar dedim. O da bir aniden dönüp arabası yanındaydı zaten. Sen bana erkeklik mi taslıyorsun deyip siyah bir sopayı çıkarıp kafama vurdu. Kafamı yardı. Darp raporu aldım. Hastaneye gittim ve kendisinden şikayet ettim. Hala altlı üstlü oturuyoruz. Tabii sürekli karşılaşma durumumuz da her an olabilir. Olay nereye gider bilmiyorum. Ben artık Yüce Mahkemenin bir an önce sonuçlanmasını bekliyorum.
Bir şey söyleyeyim mi?
Tabii.
Kira çıktı çıkmadı meselesiyle darp yemedi bu beyefendi. Verdiği cevap üslubu yönünden verildi, darp yedi. Bu darbı haklı çıkarmaz.
Hı hı.
Bu darbı haklı çıkarmaz. Ama yani bir de provoke etmek var. Anlatabildim mi? Şimdi bu çocuğun aldığı eğitimi, şunu bunu falan bilmiyoruz. Bilmediğimiz için orada söylemesi gereken şey şu. Biz babanızla anlaşır gibiyiz. Tamam mı? Elbette bir artış yapacağız. Tamam. Kendimize göre de uygun bir fiyat ayarlayacağız. Lütfen merak etme dese asla bu darp çıkmaz.
Üslubu dolayısıyla dayağı yedi diyorsunuz hocam yani.
Evet. Hani burada suçlamıyorum.
Hı hı. Tabii ki hiçbir zaman biz şiddeti zaten savunmuyoruz.
Darp olan kişiyi suçlamıyorum.
Bunu herkes biliyor.
Tetikleyen faktörü söylemeye çalışıyorum.
Bu da eğitim meselesi değil mi?
Tabii işin ucu yine dönüp dolaşıp eğitime geliyor.
<laughs> Eğitime geliyor. Yani bizim ciddi bir eğitim sorunumuz var.
Hocam, evet,
Öğretim değil. Öğretimin yolunu buluyoruz orada burada öğretiyoruz ama eğitimimiz eksik.
bu kişinin de yaptığı tabii başlı başına bir işgüzarlık. Yani evin sahibi baba, işte kiracı aralarında anlaşmışlar, sana ne oluyor gibi de bir durum var ama öte yandan da.
Var. Tabii var. Tabii var. Ama o genci de birdenbire öfkelendiren olay kiranın arttırılması <laughs> meselesi değil. Buradaki hadise sen kimsin, sen benim muhatabım değil, babam benim muhatabım lafıdır.
Üslup diyorsunuz. İşte o hep var ya, sen kimsin lafı. Çok gördük onunla ilgili haberleri biliyorsunuz sevgili izleyiciler.